Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte free challenge yapacağız. Ama ilk önce size kadromu göstereyim. Anam bu değil. Oyun bir dakika lan. Sakın ha. Olma sırası. Heh. Ya çok korktum ya. Ben dün bir tane beleş paketten <laughs> yüz üçlük adam çıkarttım. <laughs> Baktım Fuat, yani kuzenim şut antrenmanı yapmış. Ben de şimdi yapacağım. Nereden geliyor lan ekstra mı? Şurası. Rüya takım. Serbest. Serbest vuruş. Arkadaşlar şu an biraz hmm, ses gelebilir. Tatildeyiz. İnşallah gelmez ama. Lan, ya yanlış yaptık ya. Ya aman vurayım arkadaşlar gitsin. Nereden vurayım? <laughs> Hadi hadi. Bu kötü oradan roşta gelir mi? Ah be. Ama bu gol geliyordu. Hmm. Fuat buradan mı atamamıştı? altmış bir tam izlemedim de videosunu.
Kimle konuşuyorsun oğlum sen? Ha?
Ben ne var mı? Ben ne var dedim. Arkadaşlar az önce de devam seslendi de. Bir dakika. Arkadaşlar bu olmadı, bir kere daha deneyelim. Bak bu girebilir, bu girebilir. Geçmedi var. Bayağı geçtiği net girerdi. Benim ikinci denemem şu an üç oluyor. Ben durak. Benim Sneijder'im nerede ya? Messi mi Sneijder mi? Sneijder. Messi. Hayır ya. Uh, nefis vurdum. Ah be. Sneijder'le deneyeceğim şimdi.
Duran topları kullanan oyuncu Wesley Sneijder. Baba patlat şunları. Ay la, çok güzel vurmuştum ya. Ah. Fuat buradan mı denemiştin? Arkadaşlar siz kaç metre diyorsunuz, oradan atacağım bir dahakine. Tam ayak dışını denesem. Bunu bekle, Messi ile deneyeyim ayakta ama ayak dışı yok ki Messi. Kaleciyle deneyeceğim ben. Sanki normal biliyormuşum bir de kaleciyle deniyorum. Çok kötü olur. Barajı geçsin valla. Biraz yakınlaştıracağım. Buradan atarım. Neymar'da atacağım. Santos, Neymar. Ana gol gol, Allah şükür. Gol. Allah şükür atabildim. Diğer köşeye vursam ne olur? Aa, berbat vurdum ama ya. Ama ben aslında bunu niye free atarım? Ben bunu atacağım ya, inat oldum. Messi'ye ama ayak dışı atacağım Messi ile. Biraz ilginç olacak ama neyse. Messi. Yani bunda ayak dışı olmuyor ki bunda da ya. Çok kötü vurdum. Arıyorum ama. <laughs> Dümdüz boru gibi vurdum. Ah be. Zafer kendim deneyeyim. Aman. Yapıştır Neymar ya. İki olsun hadi bu da. Lan. Roberto Carlos'um yok ki benim. <laughs> Yakından atarım. Yakından basit. Tak. La! Nasıl ya? Normal atmam lazım benim. Biraz vurayım bakayım. E, o da barajdan sekiyor. Evet. Hadi lan. Aha! Arkadaşlar bir tane taktik deneyeceğim. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Sürekli atamıyorsunuz. <laughs> Adamın direkt yüzünü daha yarıyorsunuz. <laughs> Ah be. Vuramıyor mu? Bombacı yok benim takımda. O sırada Messi, Neymar bana bakışı. Gol. İnşallah ya. Ne? Pickford sen nasıl kalecisin ya? Tam Messi'nin ayağından deniyor. Messi'nin ayağı burası mı? Neymar denemeyince de olmuyor ya. Gol. Şimdi e, Messi ile kullanacağım.
Ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Wesley Sneijder'e deneyeceğim. Biraz şöyle çekeyim. Şöyle vurmaya çalışacağım. Girerse vallahi bu full böyle. Aa, direkt. <laughs> Ya FIFA'da da direkt atıyorum. E, futbol. Aa ben ya ben niye karşı atak videosu çekmedim ki ya? Arkadaşlar ben karşı atakta dünya klasmanında efsaneye de geçtim. Neydi onun ismi? Ben unuttum. Neyse tamam arkadaşlar, şu an bir uzaktan şuradan deneyeceğim. Atarsam çıkarım. Atamazsam birkaç kere daha denerim. Bellingham buraya ekran değişti tabii ki de. Run topları kullanan oyuncu. İsmail de doksan yedi kullanıyor. Kim demiş orta açacağım diye. Döner mi ya? Hatta ya. Size bir şey gösterdikten sonra çıkacağım. Arkadaşlar ortası Bellingham oraya. Ekran değiştir sadece. Bakın bor gibi vurun. Falsoya bakın ondan sonra. Ha? Almadı bunda falso. Niye? Normalde değişik değişik hareketler yapıyor toplar. Ekran değiştir. Kullanan topları kullanan oyuncu. Son biri. Sneijder'ı var. Ha? Lan biraz biraz fazla az yaptım galiba. Bir tane daha deneyeyim. Sneijder. Sneijder. Ay, aa, güzel vurdum aslında, girer mi? Arkadaşlar falsoyu gördünüz mü? İşte değişik değişik falsolar var, anlayamıyorum nasıl nasıl gittiğini ortasına atarken. Bir dakika ya. Biraz gitsin ya. Hmm, Sneijder'e bir tane daha deneyeceğim. Gol atmaya çalışmıyorum. Bir bak falsoya bak göstereyim sadece. Bak arkadaşlar falso böyle böyle değişik değişik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz.